Şimdi ey nefis, birkaç sözde kat'i ispat etmişiz ki, asıl mahiyetin kusur, nakıs, fakr, aczden yoğrulmuştur ki, zulmet, karanlığın derecesi nispetinde nurun parlaklığı gösterdiği gibi, zıddiyet itibariyle sen onlarla Fatır-ı Zülcelal'in kemal, cemal, kudret ve rahmetine aynedarlık ediyorsun. Demek ey nefis, nefsine muhabbet değil, belki adavet etmelisin veyahut acımalısın veyahut mutmainne olduktan sonra şefkat etmelisin. Eğer nefsini seversen, çünkü senin nefsin lezzet ve menfaatin menşeidir. Sen de lezzet ve menfaatin zevkine meftunsun. O zerre hükmünde olan lezzet ve menfaat-ı nefsiyeyi nihayetsiz lezzet ve menfaatlere tercih etme. Yıldız böceği gibi olma. Çünkü o bütün ahbabını ve sevdiği eşyayı karanlığın vahşetine gark eder. Nefsinde bir lem'acık ile iktifa eder. Zira nefsi olan lezzet ve menfaatinle beraber bütün alakadar olduğun ve bütün menfaatleriyle intifa ettiğin ve saadetleriyle mes'ud olduğun bütün kainatın menfaatleri, nimetleri, iltifatına tabi bir mahbubu ezeliği sevmekliğin lazımdır. Ta hem kendinin hem bütün onların saadetleriyle mütelezzis olasın. Hem kemali mutlakın muhabbetinden aldığın nihayetsiz bir lezzeti alasın. Zaten sana, sende senin nefsine olan şedid muhabbetin, onun zatına karşı muhabbeti zatiyedir ki, sen suyu istimal edip kendi zatına sarf ediyorsun. Öyleyse nefsindeki eneyi yırt, hüveyi göster ve kainata dağınık bütün muhabbetlerin onun esma ve sıfatına karşı verilmiş bir muhabbettir. Sen su istimal etmişsin, cezasını da çekiyorsun. Çünkü yerinde sarf olunmayan bir muhabbeti gayr meşruanın cezası merhametsiz bir musibettir. Rahmanur Rahim ismiyle hurilerle müzeyyen cennet gibi senin bütün arzularına cami bir meskeni, senin cismani hevesatına ihzar eden ve sair esmasıyla senin ruhun, kalbin, sırrın, aklın ve sair letaifin arzularını tatmin edecek ebedi ihsanatını o cennette sana müheyya eden ve her bir isminde manevi çok hazine-i ihsan ve kerem bulunan bir mahbubu ezelinin elbette bir zerre muhabbeti kainata bedel olabilir.
Kainat onun bir cüz-i tecelli muhabbetine bedel olamaz. Öyleyse o mahbubu ezelinin kendi Habibine söylettirdiği şu fermanı ezeli dinle, ittiba et. İn kuntum tuhibbunallâhe fettebi'ûni yuhbibkumullah.